Cihazımız bu. Musluğunu şöyle şu köşeye taktım. Şimdi şu konumda cihazın suyu açık. Şöyle kapatıyorum ben. Eve yerleştikten sonra hocam bu vanayı şu şekilde açıyorsunuz. Bir saat boyunca cihazı hiç kullanmıyorsunuz. Bir saat sonra arıtmanın çeşmesini açarak içindeki su tamamen ip incecik oluncaya kadar akıtıyorsunuz. Az sonra gelecek ip incecik olacak. Bu, bu, bu su böyle aktıktan sonra ip incecik anlık filtreden geçen su dediğimiz depo boşalıncaya kadar akıtıyorsunuz. Daha sonra çeşmeyi kapatıyorsunuz. Bir saat sonra bekleyip yeniden kullanmaya başlayabiliyorsunuz. Bakın su inceldi, gördünüz mü? Su bu şekilde incelinceye kadar vanayı açtıktan sonra bir saat bekliyorsunuz. Bir saat sonra su böyle ip incecik olunca çeşmeyi kapatacaksınız. Bir saat sonra da kullanmaya başlayacaksınız.